Lezzethanem kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle fırın makarna tarifi paylaşacağım. Börek tadında harika bir fırın makarna. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle tenceremi ocağa aldım. Yarısını geçecek kadar su ekledim. Kaynayan suyun içerisine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum. 1 tatlı kaşığı tepeleme tuzu da içerisine ekliyorum. 1 paket fırın makarnayı da içerisine ekliyorum ve güzelce şöyle birazcık bastırıyorum. Su kaynadıktan sonra hemen içine girecektir hepsi suyun. Bu şekilde makarnayı haşlıyorum ve sosunu hazırlayalım. Beşamel sosu için 30 gram tereyağını tenceremin içerisine alıyorum. 2 yemek kaşığı da diyebiliriz. Güzelce eridikten sonra üzerine 2 yemek kaşığı unu ekliyorum ve unun yaklaşık 1 dakika kadar yağın içerisinde kavuruyorum. Hafiften kokusu çıkana kadar. Onu 1 dakika kadardır kavuruyorum. Şöyle biraz daha karıştırıyorum hemen. Gördüğünüz gibi hafiften kaynamaya başladı ve içerisine 4 su bardağı sütü ilave ediyorum. Elime çırpıcıyı alıyorum hemen ve güzelce un dağılana kadar karıştırıyorum. Hafiften kaynamaya başlasın beşamel sosumuz. Bu şekilde karıştırmayı bırakmıyorum. Ocağın altı orta ateşte güzelce kıvam alana kadar karıştırıyorum. Beşamel sosum yavaş yavaş kaynamaya başladı. Şöyle gördüğünüz gibi içerisine yarım çay kaşığı tuzu ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Beşamel sos bir 20 saniye kadar kaynadı. Şöyle karıştırıyorum hemen ve ocağın altını kapatıyorum. Makarnayı kontrol ediyorum. Makarna 10 dakikadır haşlanıyor. Bu kadarı yeterli. Tabii ki de markadan markaya değişiklik gösterebileceği için 8 dakika kadar 10 dakika arası kontrol edelim. Makarnayı süzüyorum ve kasemin içerisine alıyorum. Ve üzerine hazırladığım sosu her yerine gelecek şekilde hepsini döküyorum. İki çatalı da hemen elime alıyorum ve sosu bütün makarnanın her yerine güzelce dağılsın diye iyice karıştırıyorum. Bayağı sıcak buharlar çıkıyor gördüğünüz gibi. İyice karıştırıyorum. Ve bu kadarı yeterli. Hemen fırın tepsisini alıyorum. Büyük borcam kullanacağım ben. İçerisine hazırladığım makarnayı alıyorum. Borcamı yağlamadım, onu da söylemek istiyorum. Şöyle güzelce makarna eşit olacak şekilde güzelce fırın tepsisine yayıyorum.
Ve bu kadarı yeterli. Üzerine rendelenmiş bir kase kaşar peynirini de ekliyorum. Çorba kasesi kullandım. Gördüğünüz gibi büyük boy, o yüzden büyük boy kullanırsanız her yerini kaplayacak şekilde, daha doğrusu kullanırsanız daha iyi olacaktır kaşarı. Kaşarı bütün makarnayı kaplayacak şekilde, her yerine gelecek şekilde güzelce ekliyorum. Küp küp dilimlenmiş tereyağlarını da ayrı ayrı olacak şekilde üzerlerine ekliyorum. İstiyorsanız margarin de kullanabilirsiniz. Onu da söylemek istiyorum. Bu şekilde ayrı ayrı hepsinin üzerine güzelce yerleştiriyorum. Toplamda 11 tane kullandım ben. Şöyle yakından da size göstermek istiyorum. Üzeri güzelce kaplandı. Ve önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında alt üst ayarda güzelce kızarmaya gönderiyorum. Hadi bakalım fırına. Makarnam fırında güzelce kızarıyor. Bu şekilde üzeri güzelce kızardıktan sonra fırından alıyorum. Ve makarnam hazır. Yakından da size göstermek istiyorum. Hiç bekletmeden hemen servise alıyorum. Dilediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Ben fazla küçük yapmayacağım. Ortadan bir çizik atıyorum ve hemen yanına çeviriyorum. Bayağı sıcak bu arada. Bu şekilde de 4 çizik atmam yeterli olacaktır. Ve hemen tabağa servise alıyorum. Yakından da göstereyim size. Çok güzel oldu. Katları gördüğünüz gibi hemen fırın tepsisinin yanına geliyorum. Şöyle içinde göstermek istiyorum size. Börek tadında harika bir fırın makarna oldu. Çatalı elime alıyorum hemen. Dışı çıtır, içi yumuşak. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere.